İstanbul'da Gaziantep rüzgarı esiyor. Gaziantep tanıtım günleri renkli görüntülere sahne oldu. Memleket özlemi çekenlerse gün boyu yöresel lezzetlerin tadını çıkardı.
Fıstığı, baklavası, kuru dolması, lahmacunu. Gazişehir Antep'e özgü tüm yöresel ürünler İstanbul'a taşındı.
Antep'in lezzetleri burada.
Memleket hasreti çekenler, Gaziantep lezzetlerini tatmak isteyenler Maltepe'deki etkinlik alanına akın etti.
Gaziantep deyince akla ilk gelen lezzetlerden biri tabii çıtır çıtır baklava. İstanbulluların da baklava standına ilgisi yoğundu. Antep fıstıklı mis gibi baklava İstanbulluların ağzını tatlandırdı.
Tatlıyı alıyoruz. Evet, baklavamızın nasıl yendiğini göstereceğim. Baklavamızı ters çeviriyoruz. Bu sesi duyacaksınız. Baklava böyle yenir.
Katmerler açıldı, içli köfteler kızartıldı. Ziyaretçiler standları gezip yöresel lezzetleri tattı.
Harika lahmacunu var, katmeri, e, dolmaları harika. Herkese tavsiye ederim, buyursun gelsinler. E, Antep lezzeti, e, yemek istedikleri her şey burada.
İstanbullular pazar gününe kadar Gaziantep lezzetlerini tatma imkanı bulacak.